Merhaba sevgili YouTube, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir dostlarım. Okçu Çar'dan Priest'e dönüyoruz. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama onun ismini de değiştireceğim zaten. Şundan dolayı dönmek istiyorum. Bildiğiniz burada şu artı 7'lere falan baktım. 60-70 M filandı. Hiç uğraşmak istemedim. Priest yapayım dedim. Priest'te de şöyle bir avantajımız oldu. 8 M paramız vardı. 10 M tamamladım. Gördüğünüz gibi Latchbreaker artı 6 aldım. 10 M. Bunu alabiliyorsun hiç olmazsa daha güzel oldu. Şimdi onu aldık. Aa dur. Buff almayı unuttum. Açmışım, birazcık uğraşmışım. 4 level falan yapmışım. Ondan sonra bırakmışım işte. Ben bunu böyle kasmaya devam ederim zaten tam hızlı şey yaparak. Neyse fazla uzatmayalım. Buradan tam hızlı devam diyelim. Kasacağız işte. Yapabildiğimiz kadar şeyler yapacağız. Tam hızlı devam. Dostlar bu server'ın en güzel sevdiğim yanlarından biri şu oldu. Bakın gördüğünüz gibi logos var. Buradan XP'mizi alıp devam ediyoruz. Tam hızlı devam. Dostlar şimdi şöyle oldu. Şöyle 35 level olduktan sonra şu MP Recovery giyebiliyoruz. Bu da bizim için bir avantaj yani. Şöyle bir bakalım. Bunun AP'miz iyi. Güzel arttı. Şunu da yaratıktan çıkarttım. Çok önemi var mı bilmiyorum ama artı 7'ye sallarsam para eder diye düşünüyorum. Şunu da bankaya koyacağım. Şöyle son sayfaya atalım. Biraz daha para biriktirip şunlardan alıp öyle basmayı planlıyorum. Tam hızla devam diyelim. Şimdi dostlarım şöyle söyleyeyim. Folk komple bitti. Ben aslında Maradon bitti, Folk bitti deyip de görevleri gösteriyordum size. Şimdi Folk komple bitti. Elimizde de itemimizi aldık. Şöyle levelimizi 38'e yaptık. 39'a falan doğru geldik. He. Şöyle sonuncuyu da teslim ettik. 39 level olduk. Şimdi bizim burada yapacağımız şey şu. Artı 8 çıkarttım bir tane de. Level kası, bana level atlayası yeter. Bir gideceğim sağa sola gezeceğim. Birazcık daha level kasabileceğim yerler falan var mı onlara bakacağım. Ondan aç birazcık daha böyle bir item toplayabileceğim bir yerler var mı? Para kasabileceğim bir yerler var mı onlara bakacağım. Çünkü şimdi şuradaki FP'leri satmaya çalışsam burada FP'ler alınıyor mu alınmıyor mu onu bilmiyorum. Bilmediğim için de şey yapamıyorum. Buranın Andrea mı var mı onu da hatırlamıyorum. Böyle pepper'larımız var. Pepper'larımızı da koyacağım onları da pazara. Artı 7 yapıp. Şunu da şuraya koyayım. Neyse sizi de fazla şey yapmayayım, yormayayım. Buradan tam hızla devam. Dostlar gözlerim yaşardı ya. Şöyle baksanıza Keylanlar boş. Keylan'la da takılıyorum ben de. En kötü şartta 1-2 saat takılırım. Bir bakayım bir dakika, ben saati kaçırdım galiba. Evet 2 saat takıldım. 2 saat sonra zaten BDV var. Hiç olmasa buradan böyle bir em falan yakın para bir şey kasmaya çalışırım. Ya da kasabiliyorsam birazcık daha kasarım. Şu an sadece şu kalkan geldi. Onun bir de şeyi gelseydi. Neydi onun adı?
Armor muydu? Arrow muydu? Neydi? Öyle bir şey gelseydi çok iyi olurdu da. Neyse. Yedek kalkan olarak kullanırız. Tam hızla devam. MS düşerse gösteririm ya da üstüm dolduğu zaman satarken gösteririm. Buradan tam hızla devam diyelim. Dostlar bunu item olarak görür müsünüz bilmiyorum ama şöyle bir şey geldi. Bunu da şöyle koydum. Bankaya atarım. 500K'dan falan satmaya çalışırım. Hadi be. Şu kalkanlar var ya çok güzeldi. Şunu kullanırım şimdilik geçici olarak. Tam hızla devam. YouTube. Şöyle göstereyim. Para eder mi bilmiyorum ama artı 8'i çıktı, güzel ya. Tam hızla devam. Hadi bırak. Ha, adam çıkmış. Kazandık ya. Adam çıkmış. Nasıl oldu lan? Bir kez kestim adamı, kazandım ya. İkinci MS'miz de geldi, güzel. Sen artık çöpsün. Şöyle de AB'simiz var. Tam hızla devam. Şöyle kayda değer bir şey olur mu bilmiyorum ama 5 tane AB'simiz var. Kırdıralım. Güzel. Küçülme kekleri para ediyor burada. 4. Sonu bitmiş. Şu an burada şu 4'ü de bana lazım. Küçülme kekleri 350K mı ne ediyordu? Tam hızla devam. Dostlar pazarı geziyordum. Şöyle gezerken de bir şeyler falan bakayım dedim. Adam fabrikleri böyle 500K'dan koymuş. Güzel, güzel, güzel dedim. Sonra buna geldim. Bakın görün. Elle. <laughs> Neyse. Bir tane fabrikimiz olsun şöyle. Bir donluk alayım. 7. Tabii ya. Adamların hepsi kendince çakallık yapıyor. O da güzel bir şey aslında da. Neyse. Tam hızla devam. Şöyle kabataslak bir tane şey yaptık. Gördüğünüz gibi. Şunu fantezi olsun diye 5'e mi koydum? Belki alan olur olmayaz. Şunlar 850K. Şunu da 750K'dan koydum. Tam hızla devam. Bakalım yarın satılan var mı yok mu onu görürüz. Yemin ediyorum korkaklar kitabını yazdın ha. Hadi dostum hadi hadi. Hadi evine. Anca gidersin. Şu artıyı bir koy artık ya. Şu artıyı bir koy artık ya. Bomboş uğraştın ha. Neyse dediğim gibi bir MS kazandık. 5 tane ABS kazandık. Tam hızla devam. 3.5 M paramız oldu tam nakit. Dostlar şöyle Delos'a geldim. Delos'ta biraz takılmayı planlıyorum. Planımız Delos'ta takılma olayı olacak. Bir şunları basmadan ya da şunu basayım ya. Bir şey olmaz. Onda para gitmiyor. İyi. Tek atabiliyoruz ZR'ne.
Bizim burada yani olayımız Abyss çıkartmak olacak. Bir de şu kalkanlardan böyle şey var ya, Arrow muydu neyse, ondan çıkartmaya çalışacağım. Bir de çıkarsa bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Tam hızla devam diyelim. Bakalım şundan bir 1000 tane falan keselim. Neler çıkıyor neler çıkmıyor görelim. Şöyle mobu falan da yazmama gerek var mı onu bilmiyorum ama 1000 desen 2000 mob kestikten sonra görüşürüz. Dostlar şimdi şöyle yaptık. 2000 yaptık. Şu an 15 tane Abyss oldu yani 5 tane zaten bizde vardı. 2000 yaptık dediysem yani 1000 tane daha kestim. Az Abyss attı. Neyse yine büyük ihtimalle sonra tekrarlarız biz bunu. Şöyle gidelim Abyss'leri de kırdıralım. Bir de dün savaş falan vardı galiba. Savaştan dolayı bu geldi. Olsun. İki tane şöyle MP recovery'miz var. Bunları da pazara koyarız sonra. Biri şu. Biri şu. Bir de şöyle kalkan çıkarttım. Bunu da şimdilik geçici olarak ben kullanacağım. Öteki kalkanı çöpe attım. Yani sattım az önce. Bunu kullanacağım geçici olarak. Ondan sonra bundan güzel şeyler çıkarsa ikinci bölümde birazcık daha devam ederim. Şöyle başlayalım. İlkinde ezik pot attı. Yani normal pot atsan güzel olur da ezik pot ne ya? FP, FP. Yine FP. Geç. Şimdi pişmanlık oldu galiba kırdırmak. Şunları salla. Başka çöpe atacağım var mı? Yok gibi. Baby'si kırdırırsak. İyi, bir tane daha pot geldi. Oo, bir tane çıtın geldi. Güzel. Güzel. Şöyle ilerleyelim. Şimdi dostlarım geldik işte buraya. Şu satılacaklar şöyle üstümüzden atalım. Para bile etmiyor ya. Şöyle. FP'mi bana çıtınımızı basalım ya. Bakalım artı kaç olacak. Artı 3'e kadar zaten gidiyor. Artı 7 olursa bizim için çok avantajlı olur diye düşünüyorum. İyi para ediyor diye biliyorum. Ve yandı. Neyse. Bunları pazara koyacağım zaten. Başta da üstüme bir şey yok. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.